Merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün yine Karaman Ermenek Kazancı Kasabası Çatalbadem Mahallesi'ndeyiz. Hepinize selam ve saygılarımı iletiyorum. Biz bir, bir buçuk aydır buralarda bir çalışmalar yapıyorduk. Birçok arkadaşlarımız bunu takip ediyordu. Biz burada çalışmalara başlamadan önce, önce bu memlekete, e, şehitlerimize, bayrağımıza karşı burada çalışmalar yapabilmek için önce ona ödenmeyen borcumuzu bir nebze de olsun yapmak adına bazı çalışmalar yaptık. Çok şükür çok olumlu gidiyor. Şimdi gelelim buraya arkadaşlar. Biz burada ne yapmak istiyoruz? Biz burada ne yapmak istediğimizi şöylece güzelce anlatacağım arkadaşlar. Neden, nasıl, niçin ve sonucuna bağlayacağız inşallah. Biz burayı arkadaşlar e, hani internette bir oyun oynarlardı, işte çilek dikiliyordu, domatesler dikiliyordu vesaire sanal ortamda. Ama biz bunu sosyal medyada gerçek olarak burada bir bahçe yapmayı planlıyoruz. Biz buraya nereden başlayacağız buraya? Buranın ilk öncesinde e, bölgeye yeni adapte olabilecek. Biliyorsunuz Ermenek Turkuaz Barajı bu bölgemizin iklim yapısını çok değiştirdi. Yeni ürünlerin adapte olmasıyla ilgili bir çalışmalar yapacağız. Daha sonra birlikte neler üreteceğiz burada? Buradaki masrafları ya daha çabuk geriye çevirebilmek adına örnek veriyorum domates yetiştirici yapacağız özellikle ağırlıklı olarak. Veya da daha çeşit e, ürünlere e, öncelik vereceğiz. Bizim buradaki yapmış olduğumuz bütün bahçe bütün dünyaya açık olacak. Nasıl açık olacak arkadaşlar? Biz bu çalışmalarımızı bir YouTube kanalına, birazdan açıklayacağım kanalımızın adını, orada birleştireceğiz. Bazımız Facebook'cuyuz, bazımız işte Instagram'cıyız veya farklı şeylerden. Ama biz daha geniş kitleye hitap edebilmek için biz kendimize bir tane YouTube kanalı açacağız. YouTube kanalında çalışmalarımıza başlayacağız. Biz ne yapmak istiyoruz burada arkadaşlar? Biz burada bir ürünün doğru bir şekilde ekilmesi, korunması, pazarlanması adına çalışmalar yapacağız. Burada bu bahçe herkese açık olacak arkadaşlar. Biz burada sadece burada mı çalışacağız arkadaşlar? Hayır, biz burada çalışmayacağız. Biz kanalımızın ismini de söyleyeyim arkadaşlar. Hobi Akademisi koyduk. Hobi nokta Akademisi de çıkacak YouTube'dan. Zaten linkini size atacağım. Hobi Akademisi olarak biz büyük bir aile olacağız. Büyük bir aile olduktan sonra biz ne yapacağız? Bu ürünlerin örnek olarak pazarlanması. Biz sadece Çatalbadem'i değil, biz Kazancı'yı, biz Ermene, Ermenen köylerinde kapsıyoruz bu çalışmalarımızı arkadaşlar. Ne yapacağız burada? Biz kendimiz Hobi Akademisi olarak, atıyorum turizme uygun yerimiz neresi? Zeyve Pazarı. Biz gideceğiz Zeyve Pazarı'nda Hobi Akademisi şeyi altında biz buradaki yetiştirdiğimiz ürünlerimizi orada pazarlayacağız. Burada Hep beraber ürettiğimiz o ürünü nasip olan arkadaşlarımız geldiği zaman burada yetiştirdiğimiz ürüne sosyal, e, internette dokunamadıkları binlerce çilek ektiler, bir tanesini yiyemediler ama buradaki gidip ürünü Zeyve'de ellerini dokundurup o insanlara yedirmek istiyoruz. Buradan biz çıkacağız. Nasıl çıkacağız arkadaşlar? Atıyorum bölgede arkadaşlarımız bizim karpuz yetiştiriyor, kavun yetiştiriyor veya cevizlerimiz pazarlanamıyor veya ne bileyim bademlerle ilgili şeylerimiz var. Biz burada bütün kitleye bir hitap edeceğiz. Biz burada boş konuşan değil, iş konuşan insanlarla bir yola çıkacağız arkadaşlar. Biz ne yapacağız başka? Biz burada bu e, atıyorum ileride bu çekimlerimizi biz drone yapacağız. Neden? Bakın arkadaşlar, şu yaylalarımız, şu kayalarımız yaban keçileriyle dolu. Onlar bizim hep doğadan gelen misafirlerimiz. Biz onları rahatsız etmeden sizleri İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de bir iş stresinin içindeyken beş dakikalık molada size memleketimizi bir gezdirmek istiyoruz. Ve ardından yeri gelecek Zeyve'ye gidecek, yeri gelecek Ermenek'e gideceğiz. Yeri gelecek arkadaşlar şöyle, buranın konumu neden önemli? Neden bu bölge çok önemli? Bir, bizim bölgemiz depreme en dayanıklı bölgedir arkadaşlar. İki, yenilenebilir güneş enerji sistemlerinde dünyanın en güzel ışık güneş enerji, enerjisini alan bir bölgedir. Ve en önemlisi arkadaşlar, şu an Gazipaşa Kazancı yolu yapım aşamasına geçti. Gazipaşa benim ikinci memleketim. O insanlar biliyorum Ermenek'in ürünlerine hasret arkadaşlar. Ve sordukları şu: tak tak helvanız nerede diyorlar. Peki bu yol açıldığı zaman Gazipaşalı benim ikinci memleketimdeki insanlar tak tak kapımızı çaldığı zaman, biz geldik dediği zaman bizim buralar nasıl olmalı arkadaşlar? Biz bunları düşünmemiz lazım. Bunlara göre bizim projelerimizi yapacağız. Biz yeri geldiği zaman sizin çocuklarımızı sevindirme adına gideceğiz. Doğada, yaban hayatıyla ilgili, çevreyle ilgili. Biz her tarafa sorumlu olarak geniş bir kitle oluşturacağız arkadaşlar. Mesela şöyle örnek vereyim. İşte e, geçen e, bir e, doğa gezisinde ayıların izine rastladık. Onu paylaştım. Çocuklarımız burada dedi ki ya biz de gitmek istiyoruz oraya. Biz de oraya yani o heyecanı, o şeyi yaşamak istiyoruz dediler. Ama sözüm olsun o çocuklara, inşallah kısa bir zamanda bozulmadıysa şeylerimiz götürmek istiyoruz. Başka neleri var bizim şeyimiz arkadaşlar? Bizim şöyle yola çıkacağız arkadaşlar. Bizim e, bölgede tıbbi aromatik bitkilerimiz. Anlatabiliyor muyum? Buna benzer yani herkesin dokunabileceğimiz projelerimiz var bizim. Bu tıbbi aromatik bitkilerle ilgili doğanın bize sunduğu fırsatlar veya da atıyorum emekli olmuş dönmüş memleketine adapte olacak insanlar veya gelmek isteyen insanlar olacak. Bizi takip edecekler, ben bundan eminim. Yani o yüzden biz kendimiz sorumluluğumuzu bileceğiz. Hiçbir siyasi hava ve soluk şeye bulaşmadan, altını çiziyorum, hiçbir siyasi şeye bulaşmadan yol yürüyeceğiz arkadaşlar. Buraya tak, siyasiler rozet takar.
O rozet geçicidir. En önemli rozet nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Şu kalbimizin üzerindeki bayrak, vatan ve şehitlere olan saygıdır. Bunun üstüne rozet takmam da tanımam da. Anlatabildik mi arkadaşlar? O yüzden dolayı biz yeri gelecek hep burada çalışacak mıyız? Hayır. Biz sanata bulaşacağız arkadaşlar. Yeri gelecek sanatla uğraşacağız. Yeri gelecek çevreye karşı duyarlılığımızı hep beraber yerine getireceğiz. Biz bölgemizi, bu Ermenek Kazancı'yı, Çatalbafem bu bölgemizi, bizim bu başarılarımızı nerede kutlayacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Ermenek Turkuaz Barajı'na düşen bir yakamozla bunu birleştireceğiz arkadaşlar. Şu an Ermenek'teki arkadaşlarımızla da görüşüyoruz. Onlarla da bir ortaklaşma çalışmalarımız olacak. Biz bu işi büyüttüğümüz zaman bizim ürünlerimizi internet ortamında, bizim doğal ürün, ürünlerimizi internet ortamında satış ve pazarlamasına gideceğiz arkadaşlar. O yüzden hep sorumluluğumuzu bekliyoruz arkadaşlar. Korkmayın. Mesela bu yapacağımız projeler hiç zor değil arkadaşlar. Ben bazılarını söyleyeyim. Balıklarla işimiz var arkadaşlar. Arılarla işimiz var. Ve bu işlerin en sonunda o bende kalsın açıklamasını yapmayayım. Gökyüzünde posta güvercinleriyle başarılarımızın sonucunu hep beraber kutlayacağız. Bunlar rahat olun. Şöyle örnek vereyim arkadaşlar. Biz burada iki bin on dört yılında bir Avrupa Birliği'nden hibeli, teşvikli. Bakın arkadaşlar, bazı insanlar hibe ve teşviği karıştırıyor. Krediyle karıştırıyor. Hibe ve teşvik geri ödemesiz demektir. Burada bir çiftlik projesi yaptık. Daha sonra ardından arkadaşlar zeytinyağı yapıldı, kurutma tesisleri yapıldı, konaklar yapıldı. Örnek veriyorum, Ayda restorantımız olsun, Ermoli ve zeytinyağımız olsun, girişte Şahin Otelimiz olsun, kurutma tesisi olsun Polatların, Helva var orada, Ayten Hanım Konağı vesaireler. Bunlar İPART'tan arkadaşlar hep bir ilk defa açılışı biz yaptık burada. Daha sonra bunun devamı geldi. Bundan mutlu oldum. Örnek veriyorum, Karaman Kırbağ TOKİ'de Yönetim Kurulu Başkanlığı yaptım. O insanları ne yaptım ben? Atıyorum doğalgaz sistemini ısı pay ölçer sistemlerine dönüştürdük. İlk başta inanmazlardı ama o insanlar tertemiz bir yerde yaşıyorlar. Şimdi birazdan onlara da sesleneceğim. Biz bu YouTube kanalımızı, bu Ermenek'in tanıtılmasıyla ilgili, bu Ermenek'teki Ayşe teyzemizin, Fatma teyzemizin cevizini, bademini, pekmezini pazarlamak adına ve bu bölgede anlatayım arkadaşlar. En önemli ürünlerden biri asmadır. Asma ile ilgili neden şey yapacağım? Bizim burada tarihi yerlerimiz var. O tarihi yerleri size gezdirdiğim zaman bu bağlantıyı kuracağız arkadaşlar. Şimdi ben bu oluşturduğumuz Çatalbadem'den çıktığımız YouTube kanalıma kimleri davet ediyorum? Hani derler ya, ben geliyorum çay koy dedikleri zaman. Açıkça isteyebileceğim arkadaşlarımdan başlayayım. Ermenek Fikret Ünlü, Yatılı İlköğretim Bölge Okulu'nda okumuş bütün öğrencilerimiz ve öğretmen arkadaşlarım, personel arkadaşlarım. Ermenek Cumhuriyet İlköğretim Okulu'nda okumuş öğrencilerimiz, öğretmen arkadaşlarım ve diğer personel arkadaşlarım. Ermenek İ M K B Anadolu Öğretmen Lisesi'nde okuyan öğrencilerimiz ve öğretmen arkadaşlarım, diğer personel arkadaşlarımız. Karaman İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde görev yaptığım Karaman İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ndeki bütün arkadaşlarım. Karaman İl Özel İdaresi'nde çalışmış olduğum bütün İl Özel İdaresi çalışma arkadaşlarım. Antalya Büyükşehir Belediyesi Antalya Su ve Atık Su İdaresi Genel Müdürlüğü'ndeki arkadaşlarım ve özellikle Gazipaşa Asat Şubesi'ndeki çalışma arkadaşlarım.
Lütfen sizden ricam, bu bizim başlamış olduğumuz çalışmamıza katkı sağlamak adınıza bizim atmış olduğum linkimize üye olacaksınız ve paylaşacağız arkadaşlar. Biz buradan hep beraber hiçbir siyasi konuya bulaşmadan bu memleketteki insanların herhangi bir şeyine dokunmak isteyeceğim. Yeri geleceğim ben sizi bir düğüne götüreceğim arkadaşlar. Yeri gelecek ben sizi yaylada yörük çadırlarımız var. Gideceğiz o arkadaşlarımızın çadırını içeceğiz arkadaşlar. Hep burada çalışmayacağız. Tabii ki çalışacağız ayrı bir mesele ama yeri geldiği zaman da gezmeyi, doğaya karşı saygılığımızı yerine getirmek istiyoruz arkadaşlar. Ben şimdi fazla vakit kaybetmeyeceğim. Nasip olursa bir Nisan'da burada ekilişlerimizi hazırlayacağız. Her şeyimiz hazır. Burada sizinle beraber sosyal medya ortamında güzel bir bahçe açacağız. Bu bahçe herkese açık. Hatta iki çınara çok yakın yürüme mesafesinde dışarıdan gelen insanlar geldiği zaman gelsin, yürüyüşünü yapsın. Buradan ihtiyaçlarını alır ve gider. Şimdi bizim ee, şöyle diyeyim arkadaşlar. İlk dokunmak istediğimiz yeri göstermek adına. Gelir misin Akıncığım? Sana da şimdiden hayırlı tezkereler diyorum. Akın Akman arkadaşımız askere gidecek inşallah arkadaşlar. Şimdi Akın'la e, şeyi göstereceğim arkadaşlar size. Bu projemizin ilk doğruluğunu göstermek adına size bir sürprizim var. Buyurun. Şimdi biz burada doğaya dokunmak istiyoruz dedik. Her şeye saygımız var dedik. Katkımız olacak dedik. Şimdi arkadaşlar ben burayı yaparken yani bilmiyorum projeden haberim oldu neyin nesi bilmiyorum ama geldi buraya bir tane karga yuva yaptı arkadaşlar. Gösterebilirsiniz. Evet. Şu an onu rahatsız etmiyoruz. Ben buradan görebiliyorum arkadaşlar. Biz burada yeri gelecek bu e, <laughs> uygun yerimiz de var arkadaşlar. Burada şöyle koyacağız. Atıyorum oraya biz bu kargalar için yeri, ne yapacağız? Örnek veriyorum. Yeri gelecek peynir bırakıvereceğiz. Yeri gelecek ceviz bırakıverecek. Doğaya karşı ilk sorumluluğumuzu yerine getireceğiz arkadaşlar. O yüzden nasip olsa bakın burada da bir kurutma tesisi için bir su basman vesaire şey yapacağız. Üzerini betonlayıp burada da kurutmayla ilgili yeri gelecek arkadaşlar sizin Roma dönemine bağlı çalışmalarımız olacak. Biz bunları hep burada ben olarak değil biz olarak yapacağız. Sizi eminim Roma tarihiyle ilgili çalışmalarımız var. Onlarla hep şahit edeceğiz. Daha geniş kapsamlı şeylerimiz olacak. İleride daha da bir üzerine koyacağımız şeylerimiz olacak. Arkadaş gruplarımız olacak. Doğa yürüyüşlerimiz olacak. Şimdiden fazla zamanınızı almayayım. Hepinize bana destek olacağınızdan emin olduğum için şimdiden teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.